Çorlu Tarım Fuarı'ndayız. E, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Tekirdağ Milletvekili Sayın Faik Öztrak ekibiyle beraber fuara e, kısa bir ziyaret yaptı. Çok sıcak var. E, ben de Sayın Vekile e, hakkındaki iddialarla ilgili işte babadan, dededen e, vekil e, oluyor ve örgütler üzerindeki e, biliyorsunuz hep konuşuluyor Tekirdağ'da e, bir baskı var mı yok mu? Bununla ilgili sorularım olacak. Yakalayabilirsem hemen onu da soracağım. Bizi izlemeye, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen şimdi Sayın Faik Öztürk'e mikrofonu uzatıyorum. Vekilim, siz benim soruları çok sevmiyorsunuz ama birkaç soru sorsam müsaade eder misiniz? En çok son konuşulan konu ulusal gündeme de düştü. Sayın Faik Öztrak işte babadan, dededen altı dönemdir milletvekili eleştirileri var. Buna ne cevap verirsiniz?
<laughs> Yani kim mahkeme kadıya mülk değil. Ben her zaman bunu söylüyorum. Demek ki partinin ihtiyacı var ki buradan milletvekili oluyoruz. Demek ki Tekirdağ'ın desteği var ki buradan milletvekili olup geliyoruz. Millet istemese o zaman olmayız.
Diğer bir,
Ama şunu söyleyeyim, yani öyle babadan dededen falan değil.
diğer bir sorum da
Benim dedemin kariyeri ayrı. O bir Kurtuluş Savaşı kahramanı. Babamın kariyeri ayrı. Tekirdağ çok büyük hizmetleri geçmiş olan, İçişleri Bakanlığı yapmış olan, Gümrük Tekel Bakanlığı yapmış olan bir kişi. Benim kariyerim de ayrı. Ben de bu devletin hazinesini emanet etmiş olduğu ve kriz dönem, bir Türkiye'nin en önemli kriz döneminde müsteşarlık yapmış olan bir kişiyim. Ve herkesin kariyeri ayrı. Evet.
İlhan Vekil'e de sordum. Bu önümüzdeki ilçe seçimlerinde Sayın Faik Öztrak çok baskı uyguluyor diyor delege üzerinde. Buna ne cevap verirsiniz Sayın Vekilim?
Ben valla açık söyleyeyim, hiç delegeyle birebir hiç konuşmam, hiç muhatap olmam, kimseye de baskı uygulamam. Herkes kendi özgür iradesiyle kararını verir. Bizde baskı yok. Burası Cumhuriyet Halk Partisi, ne baskısı? Hatta dikkat edin, bu mahalle delegelerin seçiminde buraya gelmedim dahi. Tekirdağ'a uğramadım. Evet.
Çorlu'nun il olması gündemde.
Hı hı.
E, sizin de Süleymanpaşa siyasetçisi olarak buna karşı çıktığınız da konuşuluyor ya da öyle haberler alıyoruz. Çorlu'nun il olması, Tekirdağ'ın böyle ayrılması, buna nasıl bakarsınız?
Şimdi ben açık söyleyeyim, yani e, buna bir kazan kazan çerçevesi içinde bakmak lazım. Çorlu'nun il olması derken görebildiğim kadarıyla İstanbul'un birkaç tane ilçesiyle birlikte birleştirerek Çorlu'yu il yapacaklar. Tekirdağ'dan koparacaklar. Ne olacak Çorlu? Çorlu İstanbul'un arka bahçesi olacak. Ben böyle bir çözüme, çözüm, çözüm konusunda sorumluluğu üstüme almam. Bu ciddi şekilde Çorluların mağdur olması anlamına gelir. Ço-, Ço-, Çorlu Tekirdağ'ındır, Tekirdağ Çorlu'nundur.
Sayın Vekil, bir de önümüzdeki süreçte tabii yerel yönetim, belediye başkanları seçimini Cumhuriyet Halk Partisi hangi e, formatla yapacak? E, genel merkez ataması belirlemesi mi? Üye bazlı bir ön seçim mi? Bununla ilgili bugün itibariyle bir...
Bütün yöntemleri kullanacağız. Hepsini değerlendiriyor arkadaşlarımız.
Peki, teşekkür ediyorum.
Oldu, görüşürüz.